Herkese merhaba PES severler. Kenan Yıldız Juventus kariyerine hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bölümle sizlerleyim. Şimdi en son neler yapmıştık? Şampiyonlar Ligi'nde Ajax'la berabere kalmışız. Ligde de Inter maçımız var. Şimdi Inter maçına hemen şöyle bir gidelim bakalım nasıl olacak. Inter maçı önemli maç, büyük maç. Bastık geçtik hemen Kenan Yıldız'a ve mücadeleye Inter'li oyuncuların vuruşuyla başlıyorlar. Haydi çocuklar haydi. Haydi Kenan haydi. Gözümüz kulağımız bugün sende Kenan Yıldız diyoruz. Lautaro Martinez. Cuadrado'ya bıraktı. Cuadrado tekrar Martinez'e doğru. Martinez gelişine dışarıya. Dakika bir gol bir hocam. Kafayla indirme çabası ama indiremedi. Yani o kadar boy neden var Vlahovic'te anlayamadım. Barella. Barella çok güzel müdahale. Şimdi aldı Vlahovic. Oynadı Kenan'a. Kenan Yıldız. Kenan ama ah be. Kenan ah be Kenan. Bir tık daha. Çok güzel, tamam bu güzel. Martin Vlahovic al. Tamam hemen kullan Vlahovic. Hemen kullan hemen. Tamam çok güzel. Kenan. Kenan bir çalım. Kenan iyi gidiyor ama hocam ya bu Kenan çok ağır ya. Vallahi billahi çok ağır. Kanı gibi ya. Oho işimiz var ha. Oyna şimdi Kenan'a, çok güzel Kenan. Şimdi sağa dön, çok güzel döndün. Şimdi gel. Tekrar geldi Kenan. Kenan ama Hakan bırak da oynayak reis ya. <laughs> Hemen geldin daha ilk topla buluşmamızda. Bakalım bu arada Arda Güler de başlasın mı kariyeri? Tekrar ona da bakacağız. Arda Real Madrid'de anasını satayım, biz Arda Güler kariyeri yaparken Arda Real Madrid'de oynamıyordu. Hatta video anca Arda PES'te oynar diye yorumlar gelmişti. Şimdi Arda Real Madrid takır takır oynamaya başladı ama biz seriyi bitirdikten sonra başladı yani. Keşke biraz erken başlayaydı. İyi olurdu. Biz de mutlu olurduk yani. Of bu arada dur, iyi geliyoruz. İyi geliyoruz. Gör Kenan'ı şimdi. Kenan gelişine çok kötü vurdu ama kafa vuruşu ve gol! Tamamlayan isim Rabiot. 1-0 öne geçiyoruz Rabiot'un golüyle ama Kenan yani bu kadar müsait bir pozisyonda nasıl atamadın? Nasıl bu kadar kötü vurdun? Yani şu baksana, burada bu kadar kötü vurulur mu ya? Neyse olsun, yine de gol oldu da Kenan'la olsaydı iyi olurdu. Hakan yaptı ortayı içeriye doğru, tehlikeli bir orta, son anda savunmamız karşıladı. Dönen top alabilecek miyiz? Hayır tabii ki. Sensi. Sensi. Çok güzel müdahale. Hadi kontra. Hadi kontra Vlahovic. Ulan alın onu lan. Oha be. Oha be. 3 kişi topu Hakan'dan alamadınız ha. Biz ilerideyiz hocam. Çok fazla geriye gelmiyoruz. Çünkü takım hücum istiyor. Hocamız hücum istiyor derbide. Hakan yaptı orta içeriye. Lautaro'ya doğru çok güzel müdahale. Şimdi kontra atak şansı olur mu? Kafayla indirdi. Çok güzel indirdi Vlahovic. Vlahovic şimdi oynadı. Kenan tekrar oynadı. Sola iyi oynadı hem de. Kim o göremiyorum ama Kostic mi göremedim. Neyse tamam. Şimdi sağ kanada doğru bir uzun top. Kafayla indirildi ama. Aha Kenan. Koş lan Kenan, koş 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 koş. Çok güzel aldı, çok güzel. Vlahovic gör Kenan'ı gör. Kenan'ı gör, çok güzel gördü. Kenan şurayı gördü. Çok güzel faul var Kenan'a. Kalk Kenan, kalk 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 kalk. Aç ortayı, vur kafayı, indirin. Ne oldu orada? Tamam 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 tamam, biz de sakiniz. Sakiniz hocam. Kenan Yıldız devri karşısında. Kenan şimdi gördü. Çok güzel gördü. Bir vuruş. Puh, Allah seni kahretmesin. Vurduğun şuta bak ya. Ben devre arası transfer isteyeceğim Premier Lig'e. Kenan'ın sezonu Premier Lig'de tamamlamasını istiyorum ya. Burada heba oluyor Kenan.
Şimdi Kenan aldı. Aa, almadı. Şimdi aldı Kenan. Kenan Yıldız. Sağ... Çok ağır ki Kenan ya. Önündeki topu vermiyorsun. Hiçbir Premier Lig kulübü seni almaz ya. Vallahi almaz ya. Ne yapsınlar bu kadar Kaan'ı gibi adamı ya. Allah Allah. Heh, aferin işe yaradın. Yürü Kenan yürü. Ver şimdi Vlahovic'e. Kaç Kenan. Kaç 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 kaç. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Oyna. Oyna Kenan'a. Çok. Oğlum koş bir Kenan. Aa Kenan. Allah Allah seni. <laughs> Seni ya. Çok ağır ya. İnanılmaz ağır. Bu kadar ağır değil Kenan halbuki ya. Allah Allah. Gosens sağda maşallah. Solda özür diliyorum. Şimdi bıraktı Barella. Bir uzun top yine Gosens'e. Tutarsanız inşallah arkadaşlar. Devre bitmeden gol yemeyelim ya. Saçma sapan. Sanchez. Dikkat. Sanchez müthiş müdahale. Müthiş, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ve ilk yarı bitti. İlk yarı skoru Juventus 1, Inter 0. Rabiot'un golüyle Kenan rezalet bir ilk yarı oynadı bu arada. Yazıklar olsun diyoruz buradan Kenan'a da. Ve ikinci yarıya Kenan'ın vuruşuyla başlıyor Juventus. Haydi bambaşka bir ikinci yarı olsun Kenan. Sen de bambaşka. Şimdi Kenan orta sahada topu kontrol etti. Sağa döndü. Kim o? Çok güzel. Tekrar Kenan. Ama sen de pası biraz düzgün at. Zaten ağır Kenan. Zaten ağır. Dikkat. Alexis Sanchez iki kişiden kurtardı. Lautaro'ya döndü. Lautaro döndü. Lautaro vurdu. Kaleci Perin, aferin adamsın. Arkadaşlar orada pas yapmayın. Uzaklaştır. Aferin. Şimdi Kenan indir Vlahovic'e bari hava topunu. Oha ya. <laughs> Oha Kenan bugün çok kötüsün ya. Çok güzel koşu gösterdi Kenan. Şimdi dön. Tekrar tamam. Kaç kaç kaç. Kaç. İşte bu Kenan çok güzel. Çok güzel Kenan koş. Kenan koş, Kenan koş, Kenan koş, Kenan koş, Kenan koş. Olmadı. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Dön geri. Tamam olmadı. Bas şimdi. Bas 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 bas. Kenan'a ver Kenan'a. Lan ver Kenan'a. Kenan cezalarında Kenan. Kenan! İşte bu Kenan. Adamsın Kenan. O kadar laf ettik. O kadar kızdık. Ağır dedik. Oynamıyor dedik. Ama Kenan bize cevap verdi. Kapağı çok güzel koydu ve golü attı Kenan. 2-0 oluyor derbide skor. İşte bakın burada müthiş bir pres. Ve Kenan aldı. Soluna çekti. O kadar rahat ki. O kadar profesyonel ki Kenan. Tak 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 atıyor, işi bitiriyor. Aferin adamsın. Kenan'ı överken benim yüzsüzlük. Hocam ne yapayım, çok kötüydü ya. Vallahi kötüydü. Ha, siz de canlı canlı görüyorsunuz yani. Bu kadar kötü olur mu ya? Kenan. Şimdi Kenan. İşte bu ya Kenan. Heh, şöyle kıvrak ol biraz ya. Heh. Aferin. Şimdi koş. Bas depara bas bas bas. Dön geri. Dön geri çok güzel. Kenan'a dön. Kenan. Aç oyunu. Heh, aç oyunu. Aç oy. O ne lan öyle? O ne saçma bir pastı. Ben öyle atmak istemedim de Kenan neden öyle bir <laughs> tercihte bulundu hocam. Ha, kitleyemedim. Şimdi Hakan. Hakan'a dikkat. Orta alanda tehlikeli bir isim. Geriye döndü şimdi Acerbi. Bir uzun top gönderdi Cuadrado'ya doğru ama çok güzel. La bizde kalsın ya. Eho. Lautaro aldı. Lautaro çok güzel. Sanchez'e gelmedi. Kenan offside'dan çık lan. Lan çık offside'dan. Heh. Görmüyorum bir an. Dalıyorum Kenan offside'da unutuyorum ben.
Uzun hocam, uzun uzun. Gönder uzun. İşte bu Kenan. İyi kontrol. Dön geri. Çok güzel. Çok güzel. Bakın işte ben o topu istemesem yarım saat orada pas çevirecekler. Yarım saat. Yarım saat pas çevirecekler direkt. Koş Kenan. Allah kahretsin. Tamam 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 tamam. Gel Kenan'a gel. Kenan'a gel. Lan Kenan'a gel dedik ya. Bomboştum be oğlum be. Cuadrado sağda bomboş. Cuadrado. Cuadrado uzun oynadı. Lan Martinez bomboş. Aferin Perin, adamsın. Adamsın Perin. Adamsın Perin. Ya oğlum şu golü yesek son dakikalarda var ya işkence olacak ya. İlla ben de pres yapacağım. İlla dur. Orada free kick yapma Hakan var. Orada free kick yapma Hakan var. İşte Kenan Yıldız be. İşte Kenan Yıldız. Kenan Yıldız. Kenan şimdi oynadı Vlahovic'in önüne. Vlahovic bekle geliyor. Bekle geliyor. Çok güzel geliyor. Kenan Yıldız geliyor. Kenan Yıldız geliyor. Kenan Yıldız'dan iyi pas. Şimdi sağ kanada lan taşı. Heh. Çok güzel. Git git git. Dön geri. Dön geri çok güzel. Kenan kaç. Tamam geriye döndüm. Tamam kaçıyorum. Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Oyna. Çok güzel oynadı önüme. Tamam sen oynadı. Puh, Allah kahretsin. Şimdi orta geldi. Kenan'a doğru geldi. Kenan korner. Nasıl out be. Puh. Bitir hocam bitir. Bitir hocam bitir. Bu maç böyle biter. Inter'i deplasmanda 2-0 mağlup ediyoruz. Gollerden biri Kenan'a ait. Biri de asist niteliğinde diyebiliriz. İkinci yarıya damgasını vurdu. Maça damgasını vurdu. Adamsın Kenan. Maçın adamı tabii ki de Kenan Yıldız. Üçüncü sıradayız şu anda. Gayet iyi. 4 puan fark var arada. 16 maç, 4 gol, 3 asist. Kenan Yıldız istatistikleri bu şekilde devam ediyor. Bir sonraki maçımız kimle oluyor bakıyorum. Bologna ile oluyor. Karşılaşmaya Juventus başlıyor. Haydi Kenan saldır Kenan. Bir uzun top denedi Vlahovic'e geçmedi. Kenan Yıldız iyi başladı maça. Şimdi topu istedi Kenan. Aldı Kenan. Kenan döndü sağa, çok güzel döndü. Tekrar oyna Kenan'ın önüne. Çok güzel oynadı. Kenan Yıldız olmadı. Atak devam edecek. Atak devam edecek. Oyna hemen. Oyna oyna oyna. Offside yok. Offside yok. Abi çok ağır Kenan ya. Bu kadar ağır değil. Ne yaptınız lan Kenan'a? Ne yendirdiniz lan? Şimdi bak açıyı verdim ama Kenan'a. Heh, şimdi gör. Bak Kenan'ı gör. Gör Kenan'ı. Oğlum nasıl yetişsin Kenan ona ya? Kenan kendine zor yetişiyor ya. Oho. Geriye döndü şimdi. Soumaro. Kenan kayıyor. Oo, yerler kaygan hocam. Yerler kaygan, sıkıntı. Kimle oynuyoruz biz bu arada? Milik mi Vlahovic mi yine? Ben Milik'le anlaşıyorum ya. Vlahovic'le ben pek anlaşamıyorum. Aha, bakayım anlaşabilecek miyim? Kaç bakayım. Hoppa. Aha geçti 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 geçti. At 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 at. Kenan dışarıya. Olsun olsun. Bir denedik. Bir denedik. Solla molla denedik. Yağmurlu hava zaten. Top iyi gidiyor. Hadi bak Kenan koşuyu gösteriyor. Kenan koşuyu gösteriyor. Şimdi aldı Kenan. Bıraktı geçmedi. Tamam tekrar Kenan'da. Tekrar tekrar tekrar. Tamam olur. Oyunu açtı. Çok güzel açtı. Çok güzel açtı. Sola döndü. Kenan arka direkte Kenan. Orta geldi içeriye. Kenan'a doğru. Hadi be. Sekmedi korner. Olsun olsun. Sıkıntı yok hocam. Köşe vuruşu. Dakikalar 23 Kenan. Şöyle geldi Kenan ön direğe doğru. Geldi orta içeriye. Kenan Yıldız ön direkte. Kafayı vurdu ama. Nereye vurdu? <laughs> Kendisi de bilmiyor. Biraz tutuk oynuyoruz. Kenan'ın hemen devreye girmesi lazım. Mesela şöyle ince paslarla işte. Ama ona yani yetişmen lazım ona yani. Oho. Tamam Kenan'ın dediğimiz gibi biraz devreye girmesi lazım. Çok güzel. Oyna sağa. Çok güzel oynadı. Kaç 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 kaç. Çok güzel Kenan. Çok güzel Kenan. Çok güzel Kenan. Çok güzel Kenan. Aldı Kenan.
Hocam bu terbiyesizlik. Terbiyesizlik. Ver Kenan'a ver. Kenan'a ver. Oğlum Kenan'a ver lan. Lan Kenan'a ver. Lan Kenan'a adam gibi verin ya. Ya. Bak hem sağa gör. Çok güzel gördü. Kaçıyor Kenan. Kaçıyor Kenan. Kenan kaçıyor. At. Kenan. <laughs> Çok epik oynamaya başladı Kenan'dan. Hadi bir kontra. Hadi çocuklarıma biraz hızlı. Biraz hızlı. Vlahovic. Vlahovic. Oğlum yanındayım, bana atmıyorsun. Gittin ta ebesinin nikahındaki adama attın. Vallahi helal olsun ya. Vallahi gör gör Kenan'ı gör. Offside. İşte zamanında görmedin. Açtığın ortanın da.
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim herhalde.
Sinan, Sinan bu işte.
Hadi son bir şey. Hadi son. Hadi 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 gönder. Kenan dokun. Çok güzel dokundun. Vlahovic. Oğlum Kenan orada yerde yatıyor ya. <laughs> Allah Allah. Ve ikinci yarıya başladı Bologna. Medel. Dix de oynadı. Dix. Bir uzun top ileriye doğru. Barov. Aman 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 aman. Çok güzel. Oyna ileriye boş Kenan. Çok güzel. Kenan indir kafayla. Çok güzel indirdin Kenan. Şimdi kaç. Kaç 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 kaç. Geri gel. Geri gel. O ne lan öyle? O ne lan öyle? Vlahovic geriye indi. Çok güzel indirdi. Kenan vurdu. Dakikalar 53. Haydi çocuklar haydi ya. Bir silkelenin, bir kendinize gelin ya. Bir uzun top Kenan'a doğru. Taybesini Kenan'a atıyor ya. Kenan orada değildi ki. Aha ama top bizde. Bak işte bu. İşte bu. At. At Kenan'a. Çok güzel. Sıyrıldı Kenan'a. Kenan gole gidiyor. Kenan gole gidiyor. Kenan vuruyor. Ama atamıyor Kenan bugün. Kenan'ın bugün Guizalığı tuttu ya resmen. Ya Guizalığı tuttu bugün ya. Ya nasıl atamazsın? Kurtarmışsın, sıyrılmışsın, gidiyorsun. Git bunu at artık ya. Ya nereye vuruyorsun ya? Neyse ben bundan sonra her geriden topu ileri isteyeceğim. Hadi Kenan. Hadi gözünü seveyim. Vlahovic al önüne, çok güzel aldım Vlahovic. Vlahovic. Faul var Vlahovic'e. Penaltı var. Penaltı var. Penaltı var. Oyna. Çok güzel oynadın. Tekrar. Oğlum bir durun lan. Sabır ver ya Rabbim ya Resulallah ya. Ben mücadele etmekten yoruldum. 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 İçeriye geç bari kafa mafa bir şey olur. Tamam gel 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 gel. Kenan dön. Dön bir şey. Lan oğlum koşsana ya. Oo, ne kadar kastım kendimi ya. Gör. Ver. Kaç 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 Kenan. Kaç Kenan. Kaç Kenan. Kaç Kenan. Kaç Kenan. Oğlum ta nereye gittin Kenan yanında? Ver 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 ver. Çok güzel. Çok güzel. Tut. Tut. Aç ortayı. Vur Vlahovic. Abi. Yok ya yok. Bizim acilen devre arası transfer olmamız lazım. Bak beni çıkardın. Niye ben suçluyum değil mi şimdi senin? Puh. Maç bitti hocam. Beni çıkardın ne oldu? Yani takımda tek oynayan bendim. Maçın adamı da benim ama maçın adamını 75. dakikada çıkartıyorsun. Bu da senin ayıbın olsun.
0-0 bitti Bologna maçı ve 3. sıradayız şu anda. 3 puan var liderle aramızda. Gayet iyi. 17 maç 4 gol 3 asist. Kenan Yıldız istatistikleri bu şekilde devam ediyor. Bir sonraki maçımız Sampdoria ile olacak. Ne zaman? Bir sonraki bölümde, bu bölümden bu kadar olsun diyelim. Bakalım son gelişmelere. İlk 11'deymişiz falan falan bir şeyler var. Tamam, gizli forvet diyor falan, tamam. Bu bölümden bu kadar olsun. Kenan Yıldız kariyer serisi kaldığı yerden tam gaz gelmeye devam edecek. Videoyu beğenip kanala abone olmayı mutlaka unutmayın. Sayfamızın TikTok hesabını mutlaka takip edin. Videolardan kesitler paylaşıyorum oraya. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşürüz.